oturuyorduk. Bir baktım sallantı başladı. Biz dışarı kaçtık. O, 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 zamandır bu zamandır hep dışarıda dolaşayım bana. He. Artık korkuda içeri de giremiyor. Böyle bir sallantı yaptı ki ses verdi. Koşarak kendimizi attık dışarı. O, odur budur dolaşıyormuşlar. Işte. Bir çok şey oldu dışarıda abi. Bütün insanlar dışarıda bak ha. Görüyorsunuz, durumlar böyle. Bayağı bir sarsıldım yani, panikle kendimi dışarıya attım. Ama alıştık yani. Artık depremle kalkıyoruz, depremle oturuyoruz yani. Birden sarsıldı, deprem geldi. Götürdüm, birden geldi uyandım. Böyle kalktım. E Su içtim, çay içtim, kendime geldim. Şimdi işe gideceğim. Ee, evet, bizim orada da bazı insanlar çıktı da Allah yardımcımız olsun abi. Yine başladık galiba. Yine sezon açıldı deprem olayı. Valla yataktaydım kalktım. Deprem çok sallandı. Şey, kanepe sallandı. Biz kalktık geldik. Ondan sonra bir daha bir daha kalkıp oturarak bir daha da tekrar sallandı. Çıktık kapıya. Şimdi bak bizim zaten yıkık da o yüzden korktu. Geçmiş olsun. Deprem oldu Bizi de hissettik işte aşağı indi çocuklarla birlikte. Şu anda sallandı yani ev zaten orta hasar olduğu için. Şu anda biraz psikoloji bozuldu yani. Yakalandı. Aynen de öyle doğrudur. Allah yardım eder milletimize. Vallahi ben şey yaptım dedim ki de or ayağıma attım yine Karzura sesi geldi. Anma ya. Tezlemaz yani işte.